Sigaranın içerisindeki nikotin, sigaranın içerisindeki dört bin kimyasaldan yalnızca bir tanesidir. Ve nikotin e, plasentadan fötüse geçerek geriye dönüşümsüz beyin ve akciğer hasarı yapabilir. Bunun haricinde bebekte gelişme geriliği ve S I D S dediğimiz ani e, bebek ölümlerine ve ölü doğuma yol açabilir. Yine aynı şekilde bebekte küçük doğum, düşük doğum ağırlığına yol açabilir. Annede suların erken gelmesi, erken doğum gibi yine plasentanın yerinden er-, erken ayrılmasına ve previa dediğimiz önde gelmesinin hepsinin altında risk faktörü olarak sigara vardır. Bizim riskli gebelikte ciddi komplikasyon dediğimiz olaylara baktığınız zaman sigara bunların çoğunda ya bir numaradır ya iki numaradır. Dolayısıyla eğer bir anne gerçekten bebeği için bir şey yapmak istiyorsa ilk yapması gereken şeylerden bir tanesi e, sigara içmeyi e, bırakmaktır. Doğumdan sonra da yine e, sigara içen annelerin bebeklerinde ağlama krizleri olabilmekte. Bu nikotin e, yoksunluğuna bağlı olduğu düşünülüyor ve e, yine bu çocuklarda da ani ölümlere e, neden olabilmektedir. S I D S dediğimiz ani ölümlerin üçte birinin nedeni sigaraya bağlanmaktadır. İyi haber şu, sigara içen anne adaylarının yüzde elli dördü sigarayı gebelik öncesi ve hemen gebe kaldıktan sonra bırakabiliyorlar. İlk on beş haftada bırakıldığı zaman bu sigaranın olumsuz etkilerinden uzaklaşmış oluruz. Lütfen siz de bu yüzde elli dörde girmeye çalışın, sigarayı bırakın.